Hadi çadırları gezelim bakalım neler varmış Deniz. Deniz şuradaki çadıra bak. Bak.
Gireyim mi?
Bak bakayım içine. Oo. Deniz çok güzelmiş ha. Büyük bak bir de. He? Deniz. Güzel mi? Gel buradakileri de gezelim gel. Gel bak burada da var. Kapatma kapatma. Açık bırakmışlar onu. Onu açık bırakmışlar.
Niye?
Bilmem baksınlar diye. Bak.
Gireyim mi içine?
Girebilirsin bak bakayım. Bak aygazı da varmış bunun Deniz.
Niye?
Küçük aygaz.
Oturayım mı anne?
Oturabilirsin. Rahat mı?
Oh, biraz burada sabah var anne.
Hadi gel biraz daha gezelim.
Bismillah.
Başka neler varmış?
Anne bak pompa.
Ne o?
Pompa.
Pompa mı?
Bu ne?
Pompa işte.
Baba bizde pompa yok mu lan?
Gel bakalım daha neler varmış.
Anne toplar var bak orada.
Evet toplar da var.
Değil mi yani?
Gel bakalım. Bak burada da var çadırlar.
Ha?
Bak bir sürü suluklar da var Deniz.
Au! Anne gel gel.
Geliyorum.
Buradan var mı? Anne ne diyor anne?
Nereye? He?
Ne diyor?
İndirimler varmış onu söylüyor. Deniz, Deniz bak ne göstereceğim sana bak. Gördün mü?
Anne biliyor musun?
Basket şeyleri bak.
Anne versene.
He?
Versene.
Vereyim mi?
Ha? Şunu ver.
Ne o?
Anne niye bak?
Topu mu verelim?
Ha?
Alamadım topu ama. Babası topu alır mısın?
Baba, topu alsana.
Topu alsana babası.
Benim alsın mı?
Senin olamaz çünkü parasını vermedik. Senin evden bir sürü var topun Deniz. Deniz. Hadi bakalım. Ha düşürmüşler bak bunu da. Ha küçük top da varmış.
Ben nereden atıyorum? Aa, atayamıyorum.
Yetişemezsin ki ona. Hoppa. Hadi gel gezelim gene geliriz buraya. Gel.
Oo, Burada da var. Düşürmüşler.
Düşürmüşler mi? Hadi biraz daha gezelim bakalım neler varmış Deniz.
Bir tane daha
Topları buldun yani, bırakmazsın artık ha. Gel bakalım.
Bir de doğruyor.
Onlar indirilmez ama bağlamışlar onları bak. Montalamışlar oraya. Bak buradaki bisiklet de güzelmiş Deniz.
Allah mı?
He? Ama senin bisikletlerin var evde.
Ama bir sürü yok.
Var. Biz sana bisiklet almadık mı?
Yok. Yok.
Var evde bisikletin senin.
Ne
He?
Bitsin. Ondan sonra büyü biraz.
Evet, evde küçük yani. Sen de küçüksün. Büyüdüğün zaman alırız.
Bu ne ya?
Gel buradaki bisikletlere bakalım. Gel gel. Deniz gel gel bak bak. Deniz. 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 Bak buradakine bak. Deniz. Bak orada daha büyükleri var. Gördün? Gel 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 Deniz bak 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 bak. Of. Bunlar nasıl?
Anne bunlar ne yapıyor?
Onlar mı? Onları bisiklet takarken elleri üşümesinler diye. Eldiven.
Baba alalım mı? Gel gel.
Gel bunlara bakalım. Deniz bak, kaslara bak.
Aa, alalım mı?
Bak bak bak. Tak bakalım bir tane kafana.
Tamam.
Tak bakalım.
Ama
He?
alalım mı bir tane?
Onlar sana göre değil ki, büyük onlar ama. Bakayım nasıl oldu? Aa, çok güzel yakıştı Deniz.
Alalım bir tane.
Onlar büyükler için ama.
Alalım.
Bunlar büyükler için ama.
Evet bakalım Deniz. Sana göre var mı bakalım gel. Bak bunlar hep büyüklere göre.
Ay istiyorum. Sonra bu büyük mü?
O da büyük bak. Onu da tak bakalım nasıl gözüküyorsun.
Oo, her şey büyük ama.
Evet büyükler için bunlar. Bakayım bak bana. Oo yakıştı ha. Hadi biraz daha gezelim. Hadi gel. Onu takarız.
Hı. Bak orada patenleri gördün mü?
Hadi gidelim gel. Gel patenlere bakalım bak.
Ne diyor?
Git yeni seni çağırıyor. Deniz. <laughs> Güzel mi? Sarıl bakayım.
Tadımlık vereyim mi?
Bay bay ya.